Bağlarda hayvan kovalamak için tüple yapılan kışkırtıcı. Şimdi değiştiriyoruz. Boş tüpü bıraktık. Şimdi dolu tüp takacağız. Zaman ayarlı değil mi?
Ama 10 dakikaya ayarlarsan
10 dakika. He. Kaç dakikaya ayarlarsan o. Böyle bağlar. Etraf bağlarla kaplı. Geceleyin buraya porsuk, ne bileyim sincap, başka üzümü seven hayvanlar gelip yemesin diye kışkırtıcı tüfek gibi patlayan bir tüple yapılan bir şey. İsmail abimiz de 70 yaşında maşallah, canavar gibi. Kuruyor şimdi düzeni. Dağın tepesine çıktık. Aşağıya yolda da şimdi. Evler gözüküyor. Evet. Evet. Şimdi hazır.
vurayım mı hadi?
Ne bileyim. Kurmak için tekrar mı geleceksin yoksa şimdi mi kuracaksın?
Böyle
He. Saat 5'i çeyrek geçiyor.
Tamam, 6'ya kadar otur.
Tamam. İşte böyle. Saat 6'da kuracağız. Sabaha kadar patlayacak.
10 dakikaya bir
10 dakikada bir patlama yapacak.
patlamaya.
Şimdilik bu kadar. Hoşça kalın.